Başlıyor işte. Jet gibi hazırız biz şimdi göreve uç benle. Aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizzy, Donnie ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar.
Harika kanatlar.
Hong Kong'dan geldi. Kalkmaya hazırım Jimbo. Aa, hey, sen Jimbo değilsin.
<laughs> Hayır. Ben onun kuzeni Sky. Jimbo tatilde.
Tatil mi? Nerede?
Her yerde Jet. Şimdi dünya turundayım. Ve ilk durağım güneşli Hong Kong. Oh. Antı. Kapatmak zorundayım.
Dünya turu mu? Ama ama Jimbo olmadan dünya havalimanını kim yürütecek?
Kendine has tarzı olan biri. Ben. Hologramlarımı beğendin mi? Ekranlar eskide kaldı.
Vay canına. Gerçek gibi görünüyor ama içinden geçebiliyorum. Hey, kim bu peki?
Şun Yip. O bir paket sipariş etti. Hong Kong'dan. Olamaz, orası Jimbo'nun olduğu yer. Hong Kong, Çin'in en büyük şehirlerinden biri. Benim en favori kung fu filmlerimi de onlar yapıyor.
Müthiş.
Jet, sanırım şunu demek istedin, Ging.
King mi?
Ging. Kantonca'da güzel bir şeye böyle diyorsun. Kantonca Hong Kong'da konuşulan Çince'nin bir türü.
Oh, King. Bu iyiymiş.
Şimdi Jet, pozisyonunu al.
Hay hay Sky. Uçuş zamanı. Doğruca Çin Hong Kong'a. İşte Hong Kong. Vay canına, ne çok gökdelen var. Hong Kong dünyanın en yüksek binalı şehirlerinden.
Yip, yap, hay yap.
Şunyip, görüyorum ki hala çalışıyorsun.
Kahramanlarım gibi bir kung fu yıldızı olmak istiyorsam buna mecburum anne.
Teslimatınız var.
Sonunda geldi.
Adım Jet. Her seferinde tam vaktinde.
Merhaba Jet.
Şun Yip, bu senin için.
Aa, paket için çok teşekkür ederim.
Merhaba Jet.
Vay canına, bu kung fu kahramanlarımınki gibi bir kostüm harikaymış. Yap, hay yap.
Ging, harika. Şimdi hareketlerinde görünüşüne benziyor. Keşke kung fu yapabilsem.
Şey Jet, ben sana kung fu yapmayı öğretirim.
Gerçekten mi?
<laughs> Denerim. Anne, spor salonunda çalışabilir miyiz? Lütfen.
Tamam Şunyip. Jet'e kendi kung fu tarzını öğret. İyi eğlenceler.
Evet. <laughs> Gel hadi Jet. Kung Fu stüdyosu hemen köşeyi dön...
Dünya havaalanı aşkına bu nedir? Başka gezegenden gelmiş bir yaratığa benziyor.
Hmm, Kung Fu kahramanlarım olsaydı ne yaparlardı? Biliyorum.
Ha? Ama şu yiptir.
Yap, hayya, hayya, hey! Sümüklü canavar yaratık. Benim boyumda birini seç. Mesela beni.
Hey, kung fucu çocuk, kış kış, film yapıyorum burada. O kostümün içinde bir oyuncu var.
Yap, yap, yap. Dur, sakın bir adım daha atma.
Şu ip, dikkat et. Şun Yip, kung fu yapacağım derken canından olacaktın.
Saçmalama Jet. Benim kung fu tarzımı kim alt edebilir söylesene.
Sen alt etme işini bana bırak, olur mu? Jet, hızlı! Sen orada dur bakalım cins yaratık.
Aa, bu hiç iyi değil. Bu şey sapıtacak.
Aa, İmdat! İniş yap! İnişe geç! İnişe geç! Aa! Aa! Harika kanatları çağırma vakti geldi.
Harika kanatlar mı?
Ne zaman yardıma ihtiyacım olsa yardımıma koşan harika uçak arkadaşlarım. Merkez cevap ver.
Burası merkez. Aa, karnından mı geldi o ses? Çin mantısı mı yedin yoksa?
Onun karnından gelmedi. Bu dev bir istilacı yaratık.
Bir uzaylı mı? Aa, biliyorum. Astra. Yepyeni bir süper kanat. Uzay istasyonunda yaşıyor. Ve yasal tarafta uzun kanadın Paul senin yanında olacak.
Olamaz ama yaratık giderek daha da vahşileşiyor.
Başka yaratıklar da var Jet.
Bunlar yaratık değiller. Bu Paul ve daha önce hiç görmediğim bir harika kanat. Astra dönüş.
Paul! Dönüş! Adım Paul. Hepinize yardım etmek için buradayım.
Ve ben Astra. Uzaktan bir yıldız.
Şun Yip ben. Size taklamı göstersem. Yip, yap. Ay yap.
Takıma hoş geldin Astra. Bu yaratığın nereden geldiğini biliyor musun?
Pekala, bellek bankama taratalım. Holo tarama. Olumsuz Jet, galaksideki hiçbir şeye benzemiyor.
Her nereden geliyorsa benim kung fumla asla baş edemez.
Keşke Şunyip'i daha büyük gösterebilseydik ama nasıl?
Benim uzay kopyalayıcımı kullanabiliriz. İzleyin de hayrete düşün.
Etkileyici. Yip, yap. Ben hareket edince hareket ediyor. Kung Fu tarzıma karşı kendinizi test etmek ister misiniz? Evet. <laughs> Sıkıysa yakala değerli rakibim, hadi.
Şunyip'le Astra onun dikkatini dağıttı. Çabuk ol Pol. Şunu bağlayalım. Sarma hareketi.
Bu maç berabere bitti gibi.
Evet, çünkü beraber bağladık.
Holo küçülme.
Ne? Bu nasıl bir güç?
Kanun namına hemen dur. Ya da durma.
Bekle, bak. Suda bir şey var.
Denizde usta olan birine mi ihtiyacınız var?
Mira!
Ve işte bu da benim harika güçlü yosunum.
Yosun mu?
Astra, Şunyip, siz ikiniz onu oyalarsanız...
Gerisini sen halledersin. Anladım.
Holo büyüme!
Hu hu, canavar yaratık. Yip, yap, yip. Senin gezegeninde bütün yaratıklar böyle çok mu yavaşlar? Kung Fu sıçraması. Kung Fu çifte sıçrama.
Hadi Jet ve Paul, şimdi.
Su yosunu sarması.
Yuhu! Aferin ekip. Şimdi bunların hepsi bir film sahnesi miydi?
Aynen öyle. Benim filmim. Ve sizin sayenizde gişe hasılatı yapan bir final yaptık.
Ben sadece kung fu kahramanlarım ne yaparsa onu yaptım.
İyi ama artık bir aksiyon filmi yıldızısın.
Film yıldızı mı? Evet. Huu! Evet. Ha?
Şunyip mutlu. O zaman uçmaya hazır mısınız?
Güle güle.
Harika kanatlar.
Harika kanatlar.
İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat.
Yip.
Hayya!
Hayya.